Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Ghost of Tsushima'nın 6. bölümüyle karşınızdayım. En son burada fenasal bir fight çevirmiştik. Çok felaket eğlenceliydi. Tabii benim kombolarımı biraz daha geliştirmem, oyuna alışmam lazımdı.
酒井様、志願様はご謹慎。
Bir de benim okçuluğa nişan almaya da alışmam gerekiyordu. Söyle dayıoğlu. Buradan kaldığımız yerden devam edelim.
今は 猛 虎に囚われておいでだ。
うん、ご心配なく。辛抱強いお方ですから、戦の技量に優れ、さらに和歌まで。酒井様も和歌を？
そのような暇はないな。
戦の時こそ読まなくては。一首読めば心は落ち着き、邪念も振り払えるはずです。
心の平穏か。
さようです。ちょうど良い場所が火事場近くの 崖の上にあります。
Uçurumun tepesi.
そういった場所を見つけましたら、ぜひとも対馬の美しさを歌になさってください。
戦火を免れたかようなところが他にもあるだろうか。
Eyvallah dayı.
鳥を探すのです。導いてくれるでしょう。
Ha. Okey. Şimdi harita güncellendi diyor. Ne konumu lan? Keşfedilmemiş bir konum var. Nakayama Hisarımız var. Keçi Balıkçı Köyü var. Tilki inimiz var. Keşfedilmemiş konum yine. Keşfedilmemiş konum. Şurada bir keşfedilmemiş konum var. Bunları yavaş yavaş halledeceğiz hocam. Ama benim önceliğim var şimdi, bir dakika. Bizim dayıoğlunun görevi ne oldu lan? Ne yapmamız gerekiyor ki onun görevini yapabilmek için? Ailenin hizmetkarı. Şuradaki görevler ne? Tamam, bunları yaptık zaten. Ha. Ya ben anlamadım ki, bir saniye şimdi. Tamam hadi şuraya gidelim. Ozan'ı bulalım anasını. Ne olacak ki? Parlayan ok veriyormuş. Bakarız. Gidelim bakalım. Aa, mavi lan. Mavi mavi esiyor rüzgar. Ozan burada mı? Ozan burada da ben nereden ineceğim? Ha, şurada bir iniş yeri var. Dur oraya gidelim. Git hocam, git hızlıca gidelim buradan. Hoppa.
Buradan atlayacağız. Buradan böyle atlayacağız. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan böyle atlayacağız. Buradan böyle. Hop, buraya la Pamukkale'ye benziyor bura. Oba. Allah. İyi, canımız çok gitmedi Allah'tan. Erzak bulduk la, burada erzak ne geziyor?
ついに民を殺したという 者もいれば、天狗に呪いをかけられたからだという者も。
Sen kimsin lan? Şu destan modunun olayını bilmiyorum. Bir ara ona da bakarım ya. Şimdi. Şurada biri var.
さ あこ ちらへ。
Bu kimse?
氏常公の伝承でございます。
Dayı ben görev yapmak istiyorum sadece. Ha, görev böyle mi yapıyorsun? Ozan'ı bul yazıyordu zaten.
古のこと、翼持てる悪きありて災いをなす。
Masal anlatıyor herhalde reis.
代理氏常公を召されり。氏常神のかごせし弓を持つ東大一の弓取りな。
Bunu geçebiliyoruz mu ya? Ben bunu sevmedim. Bu masal beni açmadı. <laughs>
再び悪きこしたれば、弓をひっつかみ落とさんとて立ちにけり。狙い誤たず山はるか雲をつかんと飛ぶ行きて、氏常放つただ一矢、真の像を抜きたり。悪き地に落ち、末後の息を氏常公に吐きかける。ほどなく氏常随所に悪きの姿見えれば、冥加の弓で余さずいれども、人の叫びのみ聞こゆ、いらるるは皆人なり。氏常公ついに捕らえられ、死刑ならんと覚えども、帝哀れにおぼしめす。氏常対馬へ流さ れて幾とせの後、こと切れる。
Buranın şeyi geçişi şeye benziyor. Neydi?
燃える者もわず かなり。
Uncharted 4'e benziyor. Uncharted 4'ün de böyle vardı ya, geçişli meçişli böyle boyalı boyalı kaymalı bir şeyler.
悪鬼 を打ちし かの弓は対馬の島の 者隠し。
Yalnız iyiymiş lan şey.
弓が 待つのは名人か、はたまた呪いの生贄か。
Ya iyiymiş ha. Lan hemen boş boş lanet manet geç onları. Bana yerini söyle, ben gider bulurum onu. Uchitsune'nin laneti. Neymiş hocam bu Uchitsune, neymiş, kimmiş, neyin nesi kimmiş, bir bakalım buna ya.
呪いはともかく良い弓のようだ。
お気をつけください。
<laughs> Adam da aynı benim söylediğimi söyledi.
かの 弓は 求める者を闇に いざなうとし ます。
Lanet manet dinlemem ben, inanmıyorum öyle şeylere.
覚えておこう。だが どこ を探 せばよいのだ。
Tamam dayı sen boş yapma.
心を鎮めるため、氏常公は海辺へ行き、い紫陽花の中を散歩していたとか。手がかりになり ますか。
Bir yandan da reis çalıyor. Ya boş boş bir şey çalma da bir bozlak patlat, bir Neşet Baba bir şey dinlet bize ya. Bir söyle hadi, bir anlat ya. Bir çal ya, güzel güzel bir dinle, tatlı dillim güler yüzlüm hadi ya. Allah belanı versin senin ya. Kıyısına bu mavi çiçekleri bulalım. Mavi çiçeklerimiz nerede şimdi?
お侍、こちらは堺家の太刀では。
He canım. Evet.
詳しいようだな。
知らぬ者はおりません。それにしても聞きしに勝る美しさ。まさかこの目で見られるとは。
竹を 切る稽古が懐かしいな。
İşte görmüş oldun.
よろしければ一度お試しください。
Kılıcımı işlerken mi? Şey. Ha. Bambuda mı şey yapıyoruz? Dur lan bir yapayım, nasıl bir şeymiş. Bambu keselim hadi. Dur bir dakika. Aynı anda basmamız gerekiyor değil mi? Pardon. Aynen şimdi oldu. Oo artıyor lan. L1 L1. Dur bakayım. Aa, nasıl lan yaptım ama. Ha şeye basmadım. Yine yapamadım. Yine yapamadım pardon. Bir dakika halledeceğim şimdi. Hah tamam şimdi oldu. Artıyor mu daha peki? Oo yapacağım, biraz daha yapacağım dur. Dur bir bakayım L1 XX L1 kare kare L1. Şey üçgen üçgen L1. İşte bu. Temiz. Azmim arttı. Bambu kesme tamamlandı. Teşekkür ederim. Azmim arttı. Yaşasın. İşime yarayacak. Sağ ol canım benim.
その太刀はまさに宝刀にございます。優れた刀鍛冶が仕上げたのでしょう。しかし腕を上げるには稽古あるのみかと。
鍛錬を怠るべからずか。
稽古台はいくつもございます。ぜひお探しになってください。では、お達者で。
Tamamdır. Sağ ol canım benim. Şu erzağı alayım ben gidiyorum. Hadi gidip bulalım artık şunu. Doğru mu gidiyorum bilmiyorum da. Şöyle bu tarafa bu tarafa esiyorum da dur bakalım. Nasıl gideceğim oğlum ben oraya? Ha şimdi mi oldu? Tamam. Şimdi galiba doğru gidiyorum. 60 metre diyor. Niye koşmuyor lan? Yoruldun mu? Adam madam varsa da indiririz. Alay geçsin. Babaları geçsin. Sıkıntı yok. Şurada bir şey var. Aa burada birini haşlamışlar. Burada birini daha haşlamışlar. Hayır ola. İki kişiyi haşlamışlar.
法師が言っていた青いアジサイ。
この近くだ。
Yaklaştık oğlum, şu görüntüye bak. Mükemmel bir oyunsun sen. Yerim seni. Oh, geç hocam, mavi çiçeklerin içinden içinden geçelim. Dur bakalım ne var başka.
あの岩、隙間が。
Aa, buraya mı giriyoruz? Mezar açılmış diyor lan. Oğlum mükemmel bir şey lan. Çok güzel yapmışlar. Aman diyeyim hocam. Aman diyeyim, sakin. Mevzu çıkmasın. Oo. Atlıyoruz mu? Altımızdan bir şey çıkmasın. Ayı mayı bir şey çıkar da. Bir de onunla uğraşmayak.
青い花に囲まれ た小島。
Adam mavi çiçeklerle çevrili.
弓はここにありそうだ。
Aa, tablo açmışız lan, ne güzel. Tablo da güzelmiş ha.
これが氏常の墓。
Kabri. Dayımızın kabri de buradaymış. Geç bakayım burada ne var? Oğlum burada var ya bir şey atlayacak kesin ya. Bir şey çıkacak var ya, kesin bir şey çıkacak ya. Kendimi hazırlayayım da. Bunu niye aldık ki, niye kapanmıyor bu? Tamam boş ver, çala çala gideyim dedim de. <laughs> Hop. Ah, ne oluyor lan? La yansımaymış, Allah kahretmesin ya. Ağzına sıçayım.
これ以上呪いの弓を探すな。死ぬことになる。
Gel gel sana lanet.
天狗の面をかぶっておった。それにあの戒め、油断はできんな。
Hocam bana sökmez tetik metik. Dur dur dur. Ha, bambuların şeyli ağaçların gıcırtısıymış. Bu görsel niye gitmiyor la? Kaldı orada. Aha buldum.
あの小島、花に覆われておる。
Buldum hocam. Buldum da oraya inmem lazım. Mekan burası, bulduk. Bulduk da girişi nere bunun? Ha, buradan.
Aman diyeyim hocam, sakin. Oo, bura ne lan? Ha, yeni bir poster bulduk hocam.
青い花が咲く山か。
Daha mavi çiçeklerle mi çevrili?
弓は ここに違いない。
Oğlum yine mi bir yere gidiyoruz ya? Ay Allah kahretmesin ya. <gasps> Ananı avradın, altıma sıçtım. Senin ağzına sıçayım oğlum. Seni bulacağım.
対馬が滅ぶ。
何者だ。何を言いたい。
弓はないと弓を追うでないぞ。
Şerefine soktum o bebesi. Senin tipine sıçarım ha. Korktum it oğlu it. Top ya. Korktum anasını satayım. Şimdi benim yukarı çıkmam lazım ama nereden? Şuradan çıkarız bence ya, aynen. Oh be, buldum sonunda daha ya. Ulan az gittim uz gittim dere tepe düz gittim, yeter gayrı ya. Ne gelmiş anasını satayım. Oo, mekan iyiymiş lan.
弓はあそこだ。
Dur dur, orada değil, bir dakika, şu sağa sola bir gezek ilk önce. Orada o zaman. Belki buralarda bir şeyler vardır. Yok mu? Tamam o zaman gidelim. Güzel de bir yapıymış ha. Vallahi hoşuma gitti. Şey, peri bacalarına benziyor. <laughs> O sokuk herif gelir şimdi birazdan. Bak bak, iyi izleyin şimdi.
義経の長弓。
Al işte, torbayı çekti. Hah. Aldık başa belayı, hadi bakalım. Ne ile kapışacağız şimdi? Hangi boss'la yarışacağız Allah bilir.
ここはどこだ。
Bu kim lan?
その弓を持てば最後まで死に取りつかれることになるぞ。
Lan ne lanetlisi ya. Albızların duellosu. Gel dayıoğlu gel. Ölümden bölümden başka bir şey görmem. Ölüm gelirse Allah'tan gelir. Gel. Gel hocam. Renkler menkler değişti, ananı satayım, çok iyi ya. Gel dayıoğlu gel. Tipine soktuğumun herifi. Maskene sokayım çirkin pislik. Sen benim elimdeki kılıç kimin kılıcı farkında mısın? Değilsin tabi, değil mi? Gel oğlum gel. Senin ebeni belleyeceğim, gel.
Gel oğlum gel.
呪いが恐ろしくはない。
Korkmuyorum lanetine soktuğum gel.
蒙古を 倒すことが先決。呪いは後で考えよう。
Gel bana sökmez o salak salak hareketler gel. Ağzına sıçtımın bebesi. Senin dalağını sökerim lan. Oo, sakin hocam sakin. Sakin. Sakin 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 sakin. Hop. Sakin. Sakin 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 sakin. Sıra bende. Sakin. Gel. Gel oğlum gel. Göreceğim gel.
笑って
Albız yakamı bırakmayacakmış. Albızına sıçarım gel. Puş dolu puş. Benim hatam, benim hatam, özür dilerim. Kır oğlum şunun kılıcını. Ölme sakın ha. Canı çok az kaldı. Ah! İşte bu. Şimdi siktir git hadi. Albızmış da bilmem neymiş de. Neyin laneti la? Albız'a selamımı söyle. Güzel kapışmaydı. Güzel bir boss fight'tı. İlk boss fight'ımızı yaptık hocam. Gayet zevkliydi. Tabii biraz tokatladı beni ama alışmam gerekiyordu. Çözdüm taktiği, mantığı. Ondan sonra sapladım geçtim. Yeni yayımız hayırlı uğurlu olsun hocam. Temiz. Güzel. Yeni yayımız hayırlı uğurlu olsun. Uzun yay yüksek hasar vergine sahiptir ancak gelmesi nişan alırken çömelemez. Tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Onu da hallederiz. Sıkıntı yok. Evet hocam. Kaç dakika olmuş? 40 dakika olmuş anasını satayım. Güzel. Yeni yayımız hayırlı uğurlu olsun. Ağır oklar miğferleri delip zırhlı düşmanları yenebilir. Öldürebilir. Güzel hocam. Yeni okumuz da hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir ekipmana bir gelelim bakalım. Neyimiz var neyimiz yok. Şöyle bir inceleyelim. Bir skill point'imiz var demiştik.
Ağır hareket eden düşmanlara karşı etkili. Depar halinde düşmanı uzatarak geri devirir. Ha bak bu iş yapar ha. Hacım ben daha çok fight'e yönelik bir şeyler açmak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani gizli oynamıyoruz şimdi. Yalan yok. Yani gizli gizli bir şey yaptığımız yok. Ne diyor? Konsantrasyon dolum süresi %15 azaltır. Yani gizlilik üzerine çok bir mevzumuz yok ama ileride de kullanırız. Ya biraz daha çok kılıçla ilgili bir şeyler açmak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Samuray ile ilgili bir şeyler açmak istiyorum yani. Dur yanlış yere geçtim. Şurada ne var? Ok sektirme ne lan? Oo hocam yapıştır. Aç hocam aç. Tamamdır. Ondan sonra bu tarafa doğru da geç yaparız. Bu çok önemli ya benim için gerçekten. Çok önemli. Tamamdır hocam bunu da hallettik. Koleksiyonda ne var la? Bambu şeysileri varmış. Bunları da geç. Ekipmanda. Tamam. He. Bu mu varmış? Tamam bunu da hallettik. Güzel hocam tamam yeter artık. Bu bölümde böyle olsun. Güzel bölüm oldu. Çok eğlenceli oldu. İlk boss fight'ımızı yaptık. Herifin de eline vermiş olduk. Elimize kolumuza sağlık. Hayırlı uğurlu olsun yeni okumuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.